Merhabalar, başlıktan da anlayacağınız gibi bu bir yılbaşı çekilişi olacak. Size ufak bir çekiliş yapmak istedim. Aslında çok da ufak değil. Yani sanırım değil. İnşallah hoşunuza giden ürünler olur. Böyle ortaya karışık bir kısım e, yurt dışından gelen ürünler, bir kısım benim çekiliş için aldıklarım falan filan. Hepsini şimdi teker teker göreceğiz. E, merhaba bu arada. Şöyle ben buradayım. E, neden yüzümü göstermediğimi söylemem gerekirse, çünkü bugün pazar, çok yorgunum, biraz keyifsizim. Onun için e, makyaj falan yapamadım, hazırlanamadım. Karşınıza böyle çıkmak durumunda kaldım. Hemen ben önce hediyelere başlayayım. Kuralları en sonunda söyleyeyim. Ne olur kuralları, e, ben bir şey unutabilirim. Sonradan videoyu yayınlamadan alta mutlaka yazarım, mutlaka okuyun diye rica ediyorum. Herkese şimdiden iyi şanslar. Hemen başlıyorum. E, Maybelline'in şöyle bir çift taraflı olan e, maskarası. Alt birincisini baz olarak sürüyorsunuz. Beyaz çıkıyor. İkincisini de üstüne sürüyorsunuz. Ben bundan bir tane kullandım. E, gayet de güzeldi. Memnun kalarak kullandım. Bir tane de size. İki tane şöyle mini boy Sleek'in e, bana alışverişlerimde gelmişti. Bir tanesini kullanıyorum. İki tanesini de size e, çekilişe koymak istedim. Biri şeffaf, biri pembe. Sleek'in glossları şöyle. Uçları da anahtarlık ucu gibi. E, isterseniz anahtarınızda, çantanızda bir yere koyabilirsiniz. Şöyle çok sevimliler. Ondan sonra aman maskara düşmeye karar verdi. Ondan sonracığıma bir eyeliner'ımız var. N Y C'nin bir eyeliner'ı. Güzel bir eyeliner bu. Genelde çok N Y C ürünlerini beğenmedim ama bu eyeliner güzel. Ben de kullanıyorum. Koleksiyonumda o da var. Şöyle koyayım. Başka, şimdi daha güzelce ürünlere geçiyoruz. Bir adet Wet n Wild paleti. Şöyle gördüğünüz gibi jelatini bile üstünde, açılmamıştır. Ee, etiketi üstünde. Bu Fergie koleksiyonundan olan Maldives Sky isimli mavili turkuazı. Özellikle yaz aslında yakışacak renkler bunlar. Yazın keyifle kullanabilirsiniz. Bir Fergie paletimiz var. Sonra e, bu ürünü çok beğeneceğinizi umuyorum. Çünkü ben çok çok severek, çok çok beğenerek kullanıyorum ve artık bulunamıyor. Ben bir tane çekiliş için fazladan almıştım. Yani sırf bu bile çok sevimli. Şöyle buradan da benim yansımam gözüküyor. Merhaba. Ee, H and M'in üstü güllü olan allığı. Gördüğünüz gibi bu da paketinde. Bu bir başka ürünüm.
Şöyle Studio Basics'in, e, bunu galiba Markafoni'den almıştım. Bunu çekiliş için aldım. İçinde beş tane göz fırçası var. Şöyle hatta şu kalın fırçaları e, aydınlatıcı falan uygulamak için de ya da burun kenarı gölgelemekte falan kullanabilirsiniz. Böyle çantası içinde bir e, göz fırça seti altı parçadan oluşuyor. Bu da size gelecek. Bir başka ürünüm Tchibo'nun şöyle üç adet lip gloss'u. Bunu da hiç paketini açmadım. Ee, şeffaf, böyle hepsi ışıltılı bunların, şeffaf gibi bir rengi var. Çok açık pembesi var ve biraz daha koyucu bir pembesi var. Ee, Pearl, Rose ve Toffee renklerin ismi. Böyle bir üçlü gloss seti var. Ee, sonra bir adet Flormar'ın şöyle koskocaman bir paleti var. Şunu şöyle dikkatlice açayım çünkü bunun galiba aynası da vardı. Evet, küçük bir aynaymış. Şöyle. Bu da hiçbir şekilde kullanılmamıştır. Sıfırdır. İçinde bir sürü farları var. İki tane kapatıcısı var burada. Bir tane pudrası var ve e, iki tane allığı var. Bunun burada e, iki tane ufak aplikatörü vardı fakat onlar paketten düşmüş bir şekilde. Ne yazık ki onlar olmadan göndermek durumundayım ama swatchlanmamıştır, ellenmemiştir. Aldığımdan beri bunu bir çekiliş için saklıyorum. Umarım hoşunuza gider. Çünkü farların renkleri gerçekten güzel. Ben çok sayıda paletim olduğu için kullanmamayı tercih ettim. İki tane de son ürünüm var. Bunları çok çok isteyeceğinizi ve seveceğinizi düşünüyorum. Ee, çünkü ikisi de Türkiye'de yok. Biri şöyle saklı dursun, hemen göstereceğim. Biri E O S Lip Balm, bu Passion Fruit olanı. Ee, bana bir set içinde gelmişti. Bu beş tane vardı. Bu rengini ben daha evvelden almış olduğum için, elimde olduğu için buna dokunmadım. Benim şu anda kullandığım renk de bu. Bu da size gelecek olan. Onun için açmıyorum. E O S Lip Balm bir adet ve ta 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 tam. Yani ben bunu aldığımda çok sevinmiştim. Ee, inşallah alacak olan da çok istediği bir şeydir. Çok sevinir. Ee, Maybelline Color Tattoo'ların Türkiye'de olmayan şu mürdüm rengi. Hmm, adı neydi? Metallic Pomegranate. Şöyle göstereyim. Hepsi bu kadar. Umarım hoşunuza giden hediyeler olur. Kısaca şöyle bir kurallardan bahsedeyim. Ee, yurt içine gönderim yapabiliyorum. Ne yazık ki soruyorsunuz işte orası çok uzak değil, burası çok uzak değil ama ne yazık ki şu anda yurt dışına göndermem mümkün değil. Kargo bana ait olacak. Ee, bir yanlışlık olmazsa başlangıç tarihi on Aralık olacak ama videonun en üstünde, yani videoyu gördüğünüz gün aslında başlamış olacak ne zaman yayınlarsam. otuz bir Aralık yılbaşı günü e, çekilişimiz bitecek. Ben ondan sonraki hafta içinde e, yorumları tek tek bir işte numaralandıracağım. Ondan sonra random org'la seçeceğim. Bu e, Genelde benim yarışmalarıma binden fazla yorum geldiği için bayağı bir vakit alıyor ve ben çalışıyorum. Ee, çok zorlanıyorum bunu yapmakta. Bayağı emek harcıyorum. Hani yani bu kimsenin sorunu değil benim emek harcamam ama açıp herhangi birini de seçebilirim. Şu kazandı diyebilirim. Ama ben haksızlık olsun istemediğim için herkese bir numara veriyorum. Ondan sonra random org'da çekilişini yapıyorum. Onun için biraz uzun sürebiliyor. E, iş yoğunluğundan da dolayı biraz anlayışlı olmanızı rica ediyorum sadece. Bir aksilik olmazsa yedi Ocak günü açıklamayı taahhüt ediyorum. Ee, ne diyeyim başka? yedi Ocak'ta açıklanacak. Her zaman olduğu gibi alta isminizi ya da bir nickname'inizi yazıyorsunuz. Yaş ve hangi şehirde yaşadığınızı yazıyorsunuz. Videoyu beğenirseniz e, benim çok hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum ama hani zorunluluk diye bir şey hiçbir şekilde yok. Ben e, şartlı çekilişler yapmıyorum artık. Galiba ilk bir iki tanesini öyle yapmıştım. E, yok oraya git beğen, buraya git beğen, yok amuda kalk beğen falan, o şekilde bir şeyler yapmıyorum. Ama e, videomu likelamanız, hani zaten videoyu seyrettiğiniz için çok zor bir şey olmadığı için bunu istiyorum. Onun dışında Instagram'dan e, takip ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü sonucu oradan da açıklayacağım. Oradaki ismim Bouketto. Bo, B O U K E T T O. Unutmazsam onu da yazarım. Bunları hep unutmazsam yazarım diyorum. Sonra da unutuyorum. Ee, başka tabii ki YouTube kanalıma üye olmanız gerekiyor. Ee, Instagram'da eklerseniz mutlu olurum dedim. Blogumu eklerseniz, blogumun izleyicisi olursanız çok mutlu olurum. Ee, bloguma üye olmanız benim için hiçbir getirisi, götürüsü bir şey yok. Ama ben e, blogda yazı paylaşmaktan, postlar hazırlamaktan çok zevk alıyorum. Benim için çok önemli bir yer orası. Ayrıca tek tek ürün incelemelerim de orada oluyor. Orada çok okuyanım var biliyorum ama e, yorum çok az alıyorum. E, orada da bir iletişim içinde olursak ayrıca mutlu olurum. Bunların dediğim gibi hiçbir şart değil. Ay çok konuştum. İnşallah sıkılmadınız. En son olarak kazananı e, YouTube ve Instagram'da açıklayacağım. Oralardan takip ederseniz duyabilirsiniz. on dört Ocak'a kadar bana dönmesi gerekiyor. on dört Ocak'a kadar kimse dönmezse bir başka şanslı kişiyi seçmek durumunda kalacağım. Şimdiden hepinize iyi yıllar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.